Süper Lig'in üçüncü haftasında Sivasspor Ankaragücü'nü ağırladı. Temposu düşük ve pozisyonun az olduğu mücadele golsüz beraberlikle tamamlandı. Sivas ekibi bu sonuçla puanını dörde yükselterek on birinci sırada yer aldı. Başkent temsilcisi ise puanını ikiye çıkararak on yedinci sırada kendine yer buldu. Sivasspor Teknik Direktörü Rıza Çalımbay maçın ardından düzenlediği basın toplantısında oynadıkları oyunun üzerine koymaları gerektiğini söyledi.
Bugün maça değinirsek de maçın ikinci yarısı yaptığımız değişiklik olsun, hem oyun taktiği olsun. Tamamen oyunu kontrol altına aldık. Bayağı ataklarımız oldu sağdan, soldan, her yerden. Toplar içeriden çıktı. Güzel şeyler yaptık. Yani ikinci yarı daha yerli toplu ve daha iyi atak oynayan bir takım olduk. Ama tabii ki bu bize yetmez. Bunun çok çok üstüne kesinlikle çıkmamız gerekiyor. Bunun biz farkındayız. Şimdi bundan sonraki maçımız Kayseri ve arkasından da Avrupa Kupa maçı oynayacağız. Yani bizim için zor günler başlayacak maç olarak. Hem hafta arası hem hafta sonları maç oynayacağız. Onun için arkadaşlarımızı bu süre içinde de çok iyi bir şekilde de hazırlamamız gerekiyor. Arkadaşlarımıza izin verdik. Uzun bir süreden sonra ilk defa izin verdik. Ve Cuma günü tekrar çalışmalarımıza başlayacağız.
Ankaragücü Teknik Direktörü Fuat Çapa ise Sivas deplasmanının kolay bir deplasman olmadığını söyledi.
Sivas deplasmanı kolay bir deplasman değil. Ee, geçtiğimiz sezon e, ligin iyi takımlarındandı. Ee, sahaya baktığımız zaman kadrosunun çoğunluğu devam eden bir oyuncu e, grubuna e, ellerinde mevcut e, bulunduruyorlar. Biz ise tamamen yeni e, e, oluşan bir kadromuz e, var. E, karşılaşma öncesi e, oyuncularımıza da şunu söylemiştik. Biz öncelikle bir e, kimliğimizi belirlememiz lazım. Nasıl bir oynamak istiyoruz, nasıl oynayacağız bundan sonraki süreçte. Bunu gerçekleştirdiğimiz zaman ikinci etapta da tabii ki futbol skor oyunu olduğu için skor üretmek için oynayacağız diye.